Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta Tiger Base'in yeni bir serüveniyle karşınızdayım. Bugün yapacağımız base Duo içindir. Hem yeni başlayanlar için ideal hem de serverda bir iki günlük sizi idare edebilecek kadar dayanıklı bir base. İlk olarak kareyle başlıyoruz. Şöyle iki kare atıyoruz. Şöyle şunları bir taşa çevirelim. Sonra sol kısmı komple bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Üçgen, üçgen. Evimizin starterı bu şekilde arkadaşlar. Starter'ı bu şekilde attıktan sonra normal oyuna ilk başladığınızda şurası zaten bizim bu kapıyı hiç kırmayacaksınız. Bunu direkt taşa basabilirsiniz. Şurası kesinlikle tahta olacak. Ve buraya iki adet yarım blok koyuyoruz arkadaşlar. Sonra evimizi olduğu gibi kapatabiliriz. Şurayı da kapatıyoruz. Buraya iki adet, şurayı müdahale edemeyeceğimiz için metale vuracağız. Buraya iki adet yarım duvar koyuyorum. Sonra evimizin olduğu gibi kapatıyorum. Şurayı da kapatalım. Buraya ikinci kata çıkış vereceğimiz için burayı normal gene tahtayla odun olarak kapatıyoruz. Evimizin başlangıcı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi üstü tahta, buraya olduğu gibi burayı da tahta bırakacağız bu arada. Burayı taşa çevirebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Evimizin starterı bu şekilde. Şimdi evimizin iç dizaynını nasıl yapacağımızı, iç dizaynı nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Evimize giriş yapıyoruz. Şimdi ilk olarak alet dolabımız nasıl olacak onu göstereceğim. Şuraya bir adet duvar koyuyorum. Yarım duvar. Üçgenle kapatıyorum. Altı kırıyorum. Burası bizim ufak bir sandık odamız. Buraya bir pencere önü koyuyorum. Bu dışarı bakacak. Buraya da bir adet pencere önü koyuyorum. Sonra alet dolabımı şuradan pencerenin sol kısmından 0'a 0 koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bir üçgen zemin. Gördüğünüz gibi bu kadar. Sonra burayı kesinlikle geliştirmeyin. Buraya ben dükkan pencere şeyi atacağım buraya. Pencere atacağım normal. Ama siz ilerleyen dakikalarda veya ilerleyen sizin gelişmenize göre buralardan içeri girip müdahale edemediğiniz için burayı bu şekilde bırakabilirsiniz. Normal klasik sandık dizaynımızı yapacağız. Bu şekilde. Aynı şekilde üst kata da bu şekil. Sonra bizim ufak sandıklarımız var. Şuraya bir adet koyuyoruz. Buraya koyuyoruz.
Ve burayı şöyle kapatıyoruz. Sonra bu şekilde bir şeyimizi atıyoruz. Burası boş kaldı. Burası ne olacak? Buraya otomat gelecek. Otomatın gelmesi için şöyle hafif zıplayıp bir yan baksanız algılıyor bu arada. Bilginiz olsun. Tam çıkabilsem evet. Şöyle İnşallah bugün koyabiliriz. Evet, daha demin algıladı ama biz geç kaldık. Şöyle. Haydi artık. Evet, şöyle algıladı. Biraz kanser bir şey. Hadi artık ol. Evet. Bu birincimiz. Bu basit zaten. Bunu direkt atabiliyoruz. Dedik ve atamadık. Ah be güzel kardeşim, sen otomazsın ya. Altı üstü bir otomazsın yani. Ne kadar zor olabilirsin yani. Evet. Otomatımızı da attık. Buraya gelecek kapımız taş olabilir. Evimizin dizaynı bu şekilde arkadaşlar. Buraya tabii ki de workbench biriniz, ikiniz şuradan koyabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Workbench 1 olarak göstereceğim. Bu şekilde koyup kullanabilirsiniz. Buraya otomat gelmeyebilir. Yani tabii ilk başlangıçta o direkt otomat basmazsınız. Buraya normal ufak fırınlardan dizayn edersiniz. Şöyle üçlü bu şekilde. Sonra tabii ki de 2 adet yatağınız. Böyle yataklarınızı atıp bu şekilde dizaynınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci kat şeyine geçeceğiz. İkinci kata geçmeden önce kesinlikle yarım duvarları önce atın. Önceliğiniz yarım duvarlar olsun. Yarım duvarlarınızı güzelce atın. Buradaki yarım duvarı ayırabilirsiniz. Sonra bu iki tahta olan yer dışında normal açabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi buraya kadar her şeyiniz okey. Şimdi bundan sonra yapmanız gerekenlerden biri kesinlikle şuraya bir üçgen koyuyorsunuz. Bu sizin birinci fake'iniz. Şuraya bir adet üçgen koyuyorsunuz. Buraya içeriden müdahale edemiyorum. Metale vuracağım ama burayı edebiliyorum. Yani şuradan müdahale edebiliyorum. Yarım bloğa denk geliyor. Arka tarafa geliyorum. İçeriden müdahale edebiliyorum. Edebiliyorum. Edemiyorum. Burayı metale vuracağım.
Sonra burayı da aynı şekilde içeriden müdahale edebiliyorum. Gerek yok. Burayı da bu şekilde kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi evimizin fake'leri hazır. Sonra buraya bir adet üçgen koyuyorsunuz. Sol veya sağ tarafa bir kapı. Bu diğer tarafta olabilir. O sorun değil. Buraya bir adet üçgen diyorum, dükkan önünü koyuyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Evimiz şu an hazır. Şimdi ikinci kata nasıl bir çıkış vereceğiz? Buraya geldik. İlk olarak kesinlikle buradan geldik. İlk olarak şu kapıyı bir sökün. Sonra şuradaki kapıyı da sökün. Bunu kırın. Burada artık bir işiniz yok. Şuraya bir adet duvar, metal veya heykel. Bu sizin kendi elinizdeki malzemeye bağlı. Sonra burayı kırıyorum. Devam ediyorum. Burayı da kırıyorum. Bu şekilde iki tarafı da kırıyorum. Buraya bir adet üçgen zemin ızgarası, üçgen neydi? Üçgen zemin çerçevesi ızgarası diyorum. Bunu şöyle yapalım. Sonra ikinci katı bu şekilde olduğu gibi kapatıyorum. Sonra buraya duvarımızı koyuyoruz. Yarım duvar. Burayı kapatıyoruz. Üstü kapatıyoruz. Altı kırıyoruz. Buraya tabii ki de üçgen merdivenimizi atıyoruz. Sonra çatımızı olduğu gibi kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki dizayn, alt katın dizaynı aynı. Yarım duvar. Sandıklarımızı koyuyoruz. Buraya iki adet sandığımız gelecek. Sandığımızı şöyle koyacağım. Güzelce göstermelik. Sonra buraya bu şekilde çerçevelerimiz, yarım duvar, üstü kapatıyorum. Altı kırıyorum. Şunları alalım. Şuraya sandıklarımız gelecek. Şunu erken koyduk. Şöyle sandıklarımızı buraya dizelim. Evet. Şöyle penceremizi koyalım. Buraya tabii ki alttaki fırınları artık alacağız. Alta bir adet otomat koyacağız. Buraya fırınlarımızı dizayn edeceğiz. Şöyle göstereyim. Buraya fırınlar gelecek. Buraya bir adet onarım masamız var. Onarım masamızı şöyle dik uzatıyoruz. İçine iki adet ufak Serverda şu an lag var. Arkadaşlar, serverda lag olduğu için evin bitmiş halini göstereceğim. Buradan girişimizi yaptık. Burada bir adet kapımız var. Üçgen şey atmıştık, merdiven atmıştık. Burada iki adet shotgun trap'imiz var. Fırınlarımız, araştırma masamız. Altımızda bir adet sandığımız, onarım masamız. Normal iki tane, bir tane büyük sandık. Buraya barbekü ufak iki adet barbekü, iki adet altı üstü toplam 4 tane küçük chest. Ufak bir sandığımız. Roof bunker'ımız. Alt kata devam ediyorum, iniyorum. Alt katımızın dizaynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi Workbench 3, arkada bir otomatımız. Burada bir adet otomatımız. Evimizin son dizaynı bu şekilde arkadaşlar. Şurası diyeceksiniz buradan patlarsa 8, 10 adet buraya, buraya bir güçlendirilmiş pencere. Workbench 3'te 750 cana sahip olduğu için yani yaklaşık olarak 6 rokete falan patlıyor. Yani adam arka kısımdan girdiği sürece yaklaşık olarak 30 roket atacak. Buradan girdiği takdirde de aynı şekilde 8, 16. Buraya bir adet güçlendirilmiş pencere ve pencere şey olacak, mazgal olacak. Burada aynı şekilde. Zaten Workbench 3'ümüzün olduğu yer direkt 23 roketlik. Evimiz ideal olarak 23 rokete denk geliyor. Evimizin son görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Yeni başlayanlar ve duo için düşünenler için ideal bir base. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. İş gereği ve birazcık yoğunluktan ötürü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler.
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can play my song and leaped in. ASAP niggas finna sneak in. Middle finger to the critic. Me and my niggas feel it. You know we finna kill it. ASAP. We ain't chillin'.